Bu ekranda stok çıkış miktarları üzerinde e, klasik yöntemlerden ARIMA yöntemini, makine öğrenme tekniklerini ve e, derin öğrenme e, teknikleri uyguladığımız bir ekran. Bu veriler üzerinde biz e, yeniden güncel verilerle ARIMA modellerini, derin öğrenme modellerini, makine öğrenme modellerini üretebiliyoruz. Ve ürettiğimiz modeller üzerinde e, güncel verilerle tahminler yaparak e, sadece buradaki ekran ve parametre, parametreleri seçerek ilgili e, butonlara bastığımız zaman seçtiğimiz modellere göre tahminler yapabilmekte.
Burada öncesinde biz e, gerçekleşenlere bakıp daha önceki yılları gerçekleşme, ondan sonra modelimizi test ettiriyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Aynı anda birkaç tane model test edip bizim forecast'imizi hangisi uygunsa gelecek planlamasını da ona göre yapacağız.
Evet. Birçok model sunuyoruz. Aynen bu şekilde. E, evet.
Ha, tek bir stoğa bakacağız. Hmm.
Yani her bir detayda e, bunu zaten model eğitimini de e, işte sizlere bıraktığımız için hem yeni modeller, burada bir sürü kombinasyonda parametreler ve e, yeni modeller çıkacak. Bunlara göre modeli üreteceğiz. Ürettiğimiz model sayısı arttıkça bakın burada bir sürü model var. Her bir e, şimdi e, bu ekranımızda bizim stok çıkış miktarları üzerinden bir tahminleme yapıyoruz. Tahminlemeyi yaparken klasik e, e, zaman serileri analizi olan ARIMA'ları, SARIMA'ları kullanabiliyoruz. Aynı zamanda makine öğrenme e, algoritmalarını, bunun dışında deep learning'e dayalı metotları geliştirebiliyoruz.
Hitit Üniversitesi olarak e, Dalyan Makina'nın Vega, Logo gibi E R P programlarından elde ettiğimiz geçmiş yıllara ait veriler üzerinde SARIMA, ARIMA gibi zaman serisi teknikleri ile makine öğrenmesi, derin öğrenme tekniklerini uygulayarak geleceğe yönelik tahminler yapıyoruz. Ve bu tahminlerden elde edilen sonuçları da intranet ortamında web tabanlı bir dashboard üzerinden yöneticileri ve kullanıcılara sunuyoruz. Kullanıcılar ve yöneticilerimiz de bu raporlar üzerinden geleceğe yönelik kararlarda, satışlarda veya alacak tahsilatı gibi süreçlerde, kritik süreçlerde onlara bir karar destek hizmeti sunuyoruz bu dashboard üzerinden.
Firmamız e, kurulduğu yıllarda o zaman bilgisayar olmaması, e, olmadığı için e, normal konvansiyonel yöntemlerle gitti ama bilgisayar e, hayatımıza girdikten sonra bütün datalarımızı bilgisayarla tutmaya başladık. E, yıllarca önce sadece veri işledik biz.
E, bu verileri sadece işledik, faturalarımızı kestik, stoklarımızı tuttuk. Ama e, bu e, yıllarca biriken veriyi bir şekilde kullanmamız gerektiğini düşündük. Önce e, Türkiye'de kimsenin almadığı yalın eğitimi üretim yapmayan bir firmada e, denedik biz kendi firmamızda. İTÜ Üniversitesi ile beraber proje yapmaya karar verdik. Bu verileri işleyip anlamlı bir hale getirmek istedik. Ve şirketin kurumsal hafızasını e, daha verimli bir şekilde kullanmaya başladık. E, Meryem Hocam'la da beraber tabii bunları matematiksel şekilde ifade edip e, farklı modellerle e, sadece geçmişimiz değil, geçmişten ders alıp farklı modellerle yapay zeka, e, derin öğrenme, makine öğrenmesi e, gibi terimleri kullanarak e, bütün verilerimizi işledik ve bugünümüzden ve geçmişimizden ders alıp gelecek planlamasını yapmaya çalıştık. E, bunlardan hatta bizim çalıştığımız büyük firmalarda faydalanmak istedi. Çünkü e, bizim çalıştığımız cari sayısı yüz on bin tane carimiz var. E, yaklaşık altmış bin çeşit ürünümüz var. Bunların kombinasyonunu yaptığımız zaman ciddi sayıda bir data çıkıyor. Ama bu big datayı anlandırmamız gere- anlamlandırmamız gerekiyor. E, bu veriler işleniyor. E, sayın hocamlar e, Meryem Hanım ve Savaş Beyler bunları, Meryem Hanım bilgisayar data tarafını işlerken Savaş Hoca finansal olarak anlamlandırıyor. Bize gelen verileri e, biz daha sonra bakıp ya diyoruz ki bunlara çok gerek yok. E, bunları çıkaralım, biraz bunlardan ekleyelim vesaire dedikçe e, yani hem üniversite ayağı hem sanayi ayağı bir araya gelince iş daha bir anlam kazanıyor. E, yıllarca zaten şehrimizde olan bir şey var. Bence diğer şehirlerde de böyledir. Hep üniversite sanayi işbirliğinin adı var. E, ama maalesef bir şekilde e, iki taraftan da kaynaklanan belki bir sorundur. E, kimse bir adım atmadığı için e, başlanmıyor. Başlanmadığı için de sonuç alınamıyor. E, şu anda bence Teknoloji Transfer Ofisi'nin de kurulumuyla beraber o kadar rahat oluyor ki bu işler. Ya ben bütün sanayicilere tavsiye ediyorum. Sevgili danışman hocalarımızla çalıştığımızda bu geliştirdiğimiz model, bizim elimizde ne vardı bundan önce? Kendi işlediğimiz datalarımız vardı. Geçmiş yıllardan birikmiş datalar, şu anda elde ettiğimiz datalar. Bizim sorunumuz ne? E, ne diyorlar bize? Forecast, yani tahmin diyoruz. E, bu data çok büyük olunca tahminler de gerçeğe çok yakınsıyor. E, şansımıza bu dönemde makine öğrenmesi, derin öğrenme, yapay zeka ciddi şekilde geliştiği için bunları kullanıp aynı anda birçok modeli deneyip e, geçmişi karşılaştırıyoruz örneğin. iki bin yirmi yılını alıyoruz. iki bin yirmi yılındaki dataları kullanıp iki bin yirmi bir hiç gerçekleşmemiş gibi iki bin yirmi bir yılını tahmin ediyoruz. Ondan sonra bakıyoruz, ha, tahminler tutarsa eğer buradan iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye bakıyoruz. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe, tamam bunlar tuttuysa iki bin yirmi dört yılı datalarından iki bin yirmi beşi tahmin ediyoruz. Ama her zaman hepsi tutmuyor. Farklı farklı işte ARIMA, SARIMA, farklı farklı yöntemleri kullanıp gelecek tahminleme modellerine çalışıyoruz şu anda.
Evet, e, Hitit Üniversitesi e, ihtisaslaşan bir üniversite. Dolayısıyla günümüzde üniversitelerin birçok misyonları var ve birçok görevleri var. Üniversite sadece eğitim yapan, sadece araştırma yapan, sadece topluma hizmet veren bir kurumdan e, müteşekkil değil. Günümüzde üniversitelerin öne çıkartan en büyük özelliklerden bir tanesi de aslında topluma fayda sağlayabilmek ve bunu yaparken de amaçları doğrultusunda işbirliğini sağlayabilmekten geçiyor. Üniversitemiz ihtisaslaşan bir üniversite. Dolayısıyla Hitit Üniversitesi ihtisaslaşma başlığı altında baktığımız zaman makine ve imalat teknolojileri ihtisas alanının ön plana çıktığını görmekteyiz. Ve Türkiye'de bu alanda ihtisaslaşan tek üniversite. Tabii ki bu ihtisaslaşma beraberinde üniversite sanayi işbirliğini getirecektir. Üniversite sanayi işbirliği de belli başlıklar altında faaliyetlerin yürütülmesiyle sağlanabilecek ve bu amaçla da üniversitemiz Teknoloji Transfer Ofisi Anonim Şirketi'ni kurmuştur. E, bu ofis aynı zamanda sanayinin ihtiyaç duyacağı bilgi, birikim ve bilimle çalışan tüm bir e, altyapıyı bir araya getirecek ve bununla beraber sanayinin ihtiyaç duyacağı sorunlara çözüm getirecektir. Günümüzde dijitalleşmede en önemli gelişme aşamalarından bir tanesidir. Dijitalleşmeyi günümüzde önemli hale getiren bütün unsurlarda üniversite tabii ki üzerine düşen görevi yerine getirecek. Haliyle sanayinin istemiş olduğu, geçmiş verilere dayalı olarak gelecek hakkında tahmin yapabilecek olan yeni modeller geliştirme, dijitalleşmeyi artırabilme, yapay zeka modellerini kullanabilme de yine Teknoloji Transfer Ofisimizin çalışma alanları arasına girmiştir. Bu kapsamda Dalyan Makine ile yapmış olduğumuz işbirliği ile firmamızın geçmiş datalarını yine danışman hocamızla beraber analiz ettik ve bu analiz üzerinden de hızlı bir şekilde geleceğe yönelik tahminlemeler yapmaya başladık. Bu çalışma oldukça verimli oldu. Çünkü hem firmamızın datalarını analiz ederek geçmişi ortaya koymuş olduk, hem de yeni modeller uygulayarak da firmanın geleceği hakkında birlikte karar verebilecekleri bir noktaya onlara sunmuş olduk. Dijitalleşme tabii ki üniversitenin sadece yapay zeka boyutuyla devam etmiyor. Üniversitenin laboratuvar imkanlarından da yararlanabildiğimiz, aynı zamanda bilginin de üretildiği bir noktada üniversite sanayi işbirliğini sağlamaya devam etmekteyiz.